Evet efendim, az önce de söylemiştim. Şimdi de alkali beslenmeyi konuşacağız. Alkali beslenmeyi yaşamımıza geçirmek zorundayız ki Miyase Bülbül kadar güzel, alımlı ve zarif ve zayıf olalım diyorum. Ne dediğimi şimdi çok iyi anlayacaksınız. Miyase hanımefendi, çağırabilir miyim sizi lütfen? Aramıza katılır mısınız tüm zarafetinizle? Çok hoşsunuz.
Çok mersi.
<laughs> Çok hoşsunuz, bir kez daha söyleyeceğim.
<chuckles> Çok mersi.
Bayıldım yani, harika görünüyorsunuz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Buyurunuz lütfen, sizi şöyle alalım. İzleyicilerimiz de bir taraftan görüyorlardır. Çok güzel mama diyorum ben bunlara. <laughs> Mamalarımız da var.
Sağlıklı. <chuckles>
Ama çok sağlıklı bu yiyeceklerin hepsi ve çok düşük kalorili.
Evet, evet,
Evet. Şimdi çok kısaca alkali beslenme dediğimizde ne anlatmak istiyoruz? Çünkü moda moda diyetler, moda moda beslenme alışkanlıkları ve herkesin kafası karışık durumda.
evet.
Ne yapmamız gerektiği konusunda. Biz neden alkali beslenmeliyiz? Önce kısacık onu bir anlatalım mı?
Aslında alkali beslenme öyle çok zor, yapılması anlaşılmayacak ve uygulaması çok zor olan bir şey değil.
Hı hı.
Ne yazık ki öyle algılanıyor. Ben de bundan oldukça üzgünüm. Zira vücudun doğal bir işleyişi var. Bu vücudun doğal işleyişine uygun ve dengede olmamızı sağlayan, dengeli beslenmemizi sağlayan bir beslenme biçimi ve yaşam biçimidir alkali yaşam.
Hı hı. Hı hı.
Alkali yaşam dediğinizde, alkali yaşamı kısaca özetlersem, daha canlı olacağınız, daha enerjik olacağınız, genel olarak daha sağlıklı olduğunuz ve daha genç göründüğünüz bir yaşam biçiminin formülüdür aslında alkali yaşam.
Peki ne yok alkali yaşamın içinde normal beslenme, klasik beslenme düzeninden farklı?
Aslında çok fazla yasaklar yok ama bir formül var ve bir denge var. Ben sizi dün izledim. Dün Taylan Hanım da bir dengeden ve her kişinin ayrı bir yapısı olduğundan bahsetti.
Evet. Evet.
Burada aynı söylem aslında. Hepimizin bir formülü var. Örneğin biz eğer şehir dışında köyde yaşıyor olsaydık, daha çok oksijen alıyor olsaydık, trafikte egzoz veya çevre kirliliğinden daha az etki görüyor konumda olsaydık, daha az alkali değerde, biraz daha fazla asidik değerde beslenebilirdik.
Hı hı.
Çünkü vücut onu tolere edebilirdi. Ancak büyük şehirde yaşayanlar için daha az asidik besinlerle, daha çok alkali besinlerle beslenme gerekir. Bu da herkesin vücut yapısına göre değişir. Öncelikle vücudun formülünü bir ortaya çıkarmak lazım.
Hı hı.
Bu formüle göre, vücudun anatomik dengesine göre beslenmek zaten alkali beslenme yapısına geliyor.
Peki neler alkali?
Yani şimdi alkali beslenme diyoruz. İzleyicilerimiz nedir bu alkali diye düşünüyor olabilirler. Minicik onu da açalım lütfen.
Evet. Vücudun bir dengesi var. Asit alkali dengesi. Bu doğal. Doğduğumuzda hepimiz alkali doğuyoruz. Ve söylemekten imtina ediyorum ama ölürken de asidik ölüyoruz.
Hı
Ne yazık ki. Onun için vücudun dengesini iyi bilmek lazım. Vücudun pH oranı dediğimiz asit alkali dengesini belirleyen oran 7.45 ile 7.35 arasında hafif alkali.
hı.
Bu bir çizelge aslında. pH bir skaladır, bir ölçüm skalasıdır. 0 ile 14 arasında 7 nötrdür. Yani 7'de ve her şey asit ve alkali olarak düşündüğünüzde nötr bölümde. 7.35, 7.45 dediğinizde hafif alkaliye doğru. Vücudumuz pH değeri olarak hafif alkali. Eğer bunu korumaya özen gösterirsek genel olarak sağlıklı, enerjik, canlı ve olduğundan daha genç görünen kişiler oluruz. Önemli olan bu dengeyi koruyabilmektir. Zira asit ve alkali kimyasal terimler insanın kafasını karıştırıyor.
Evet, evet.
Ancak bunu hani daha basit anlamda vücudun dengesine uygun, anatomisinin formülüne uygun beslenme biçimidir ve yaşam biçimidir demek mümkündür.
Şimdi en çok tükettiğimiz şey su.
Evet.
Vücudumuza gün içinde zaten almamız gereken ama bazen de ihmal ettiğimiz su. Dolayısıyla şimdi suyun pH değeri de son dönemde bu beslenmeyle ilgili bilinçle birlikte çok gündeme gelmeye başladı. Şimdi mesela bazı pH dengesi özel vücut için mineral dengesi hazırlanmış sular da var.
Evet.
O şekilde paketlenip siz içebiliyorsunuz ama bunlar rakam olarak da normal sulara göre epey yüksek.
Evet.
Bunu alamıyorsanız ki mesela gün içinde 2 litreye yakın su tüketmemiz gerektiğini düşünecek olursak, bazı eczaneden işte diyorlar ki çeşitli şeylerle suyun, normal suyun içine atabileceğiniz tabletler var.
Evet.
Karbonat denebiliyor.
Evet.
Hani siz ne salık verirsiniz? Yani aslında bizim bu suyu bu şekilde değil, daha pH değeri farklı içiyor olmamız lazım, değil mi?
Evet, doğru. Çünkü vücudun %70'i su ve gerçekten hücrelere besin değerlerini taşıyan vücudumuzda su. Yalnız şimdi alkali suyun gerçekten bir ilaç olduğunu söylüyoruz. Ancak bunun ilaç olabilmesi için molekül değerinin, suyun molekül yapısının mümkün olduğunca küçük olması ve iyonize olması gerekir. Bu da belirli bir filtre sisteminden geçerek yapılabiliyor.
Hı hı.
Ki molekül yapısı küçülen su hücrelere besin değerlerini daha kolay taşıyabilsin. Biz daha hızlı doyuma erişebilelim.
Hı hı.
Beslenmeden aldığımız besin değerlerini daha hızlı alabilelim.
Hı hı.
Vücudumuza fayda sağlasın. Öyle olunca baktığınızda gerçek alkali su, ilaç dediğimiz alkali su Su filtrelerinden alınan sudur.
Hı hı.
Ve hemen içilmesi gerekir. Beklediği zaman pH değerinde giderek düşüş olur.
Hı.
Yani hemen çeşmeden içmeniz gereken su. Ancak suyun pH değerini yükselten bazı yardımcı değerler var. Bunlar molekül yapısına etki etmezler. Bunlar sadece alkali mineraller vererek suyun pH değerini biraz yükseltirler. Alkali mineraller nedir? Biraz önce sorduğunuz soruya da güzel cevap olur. Alkali besinler ve asidik besinleri ayırt ederken nereye bakmamız lazım?
Hı hı.
Eğer bir besin değerinin içerisinde kalsiyum, magnezyum, potasyum ve sodyum mineralleri daha fazla değerde ise o zaman bunlar alkali atık bırakan besinlerdir sindirim sonrasında vücutta. Bu minerallerin az olduğu sülfür, fosfat, krom ve diğer mineralleri taşıyanlar ise daha ağırlıklı olarak asidik besinler diye anılır.
Hı hı.
Şimdi buradan yola çıktığımızda biz pH damlaları veya kendisi alkali bir ürün olan karbonatı veya limonu, yüksek alkali olan limon suyunu, taze limon suyunu suyumuza sıktığımızda pH mineral değerini arttırırız.
Hı hı. Hı hı.
Mineraller, alkali mineraller içerisinde arttığı için dolaylı olarak pH değeri de artar. Ama molekül yapısında bir değişiklik yapmaz. Yani iyidir içmek elbette pH değeri yükseldiği için, ancak gerçek ilaç olabilmesi için yani bunu mutlaka filtreden geçerek iyonize alkali su olması lazım.
Hı hı.
Molekülleri küçültülmüş.
Hı hı. Yani en azından yapabileceklerimiz de var, yaklaşmak için.
Evet. Evet.
Şimdi buyurun.
Burada bir noktayı belirtmek istiyorum, kusura bakmayın, çok sık soruluyor.
Rica ederim.
Şimdi karbonatı çok yüksek değerde atan kişiler gördüm.
Ha, ne kadardır onun şeyi, miktarı?
Evet, şimdi karbonatı bir kere çok sürekli uzun vade kullanmak midede ve bağırsakta rahatsızlıklar, böbreklerde yapabilir, birikimler.
Evet.
Onun için bunları ara ara kullanmakta fayda var. Dışarı yemeğe gittiniz, suyunuzu biraz daha iyi su içmek istiyorsunuz. Suyunuza limon isteyin, taze limon sıkın. Veya saf karbonat yanınızda varsa bir çay kaşığının ucuyla, yani küçücük, hani bir tutam dediğiniz miktarda büyükçe bir bardağa atıp iyice karıştırıp içebilirsiniz. Veya ev yapımı elma sirkesi çok az damlatarak o da aynı vazifeyi görür.
Hı hı.
Bunlar hep birbiriyle dengelenerek yapılması gereken işlemler.
Hı hı. Hı hı. Şimdi biraz da önümüzdekilerden bahsedelim. Çünkü ben <chuckles> bir parça aldım yemeği.
<laughs> Afiyet olsun.
Her şeyi tatma merakım olduğu için çok teşekkür ederim. Şimdi bu benim yediğim neydi? Çok güzel bir şey.
O sadece meyve.
Evet.
İçerisinde şeftali, muz ve elma var. Onu bir özel bir fırınım var benim. Orada kurutuyorum ve kıtır kıtır püsküvi haline geliyor.
Çok da lezzetli.
Sadece meyve. İçinde hiç başka hiçbir katkı maddesi yok.
Bütün burada hazırladıklarınız kendi hazırladığınız şeyler. Birazcık bahsedelim, izleyicilerimiz görüyorlar çünkü hani nedir diye merak ediyor olabilirler.
Evet. Evet.
Bir brownie var orada.
Evet, brownie'nin özelliği, onu özellikle bahsetmek isterim.
Islak kek gibi.
Şimdi alkali beslenmede ben çocuklara çok önem veriyorum. Çünkü her şey çocukla başlıyor.
Evet.
Yani bugün biz çocuklarımızın 6 yaşındaki beslenmesiyle 60 yaşındaki sağlığını hazırlamış oluyoruz.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Keza bizim hangi yaşta olursak olalım, kendi yaşlılığımızı daha iyi, daha sağlıklı geçirmemiz için beslenmemizde bazı değişiklikleri mutlaka yapmamız lazım. Şimdi öyle olduğunda hepimiz için, çocuklar için tabii ki daha önemli, evrensel bir tat var, tatlı.
Hı hı.
Ve en zararlı işlenmiş karbonhidratlarla yapılan tatlılar. Tatlı her zaman şeker vücutta asit, aside dönüşüyor. Onun için şeker her zaman zararlı. Peki bunu ne yapabiliriz? Doğal şekerle ve doğal yolla nasıl elde edebiliriz ve sevdiğimiz tadı nasıl yakalayabiliriz?
Evet, bir de damak zevkimiz var alıştığımız.
Çünkü evet, bırakmak çok zor. Şimdi brownie hepimiz seviyoruz. Ancak un, yumurta, tereyağı, şeker ve bir de üstelik 250 derecelik fırınlarda, 200 derece fırınlarda bunu pişiriyoruz.
Pişiriyoruz. Üstüne çikolatalar döküyoruz falan tabii.
Tamamen ölü bir, evet, tamamen ölü bir gıda konumuna getiriyoruz. Çünkü 48 derece üzerinde besin değerleri, vitaminlerin %80'i, minerallerin %60'ı ve o çok değerli sindirim enzimlerinin hemen hemen tamamı yok oluyor. Bu da vücudu yeniden enzim üretmek için yıprattığı için daha hızlı yaşlanmaya başlıyoruz, daha sağlıksız oluyoruz. O yüzden de aynı bildiğimiz ürünleri nasıl kullanmadan yapabiliriz? Mesela bu brownie'nin özelliği, sadece burada ürünleri özellikle getirdim. Kakao, hepimizin tabi bildiği gibi, toz kakao, hurma, ceviz, bir miktar hurma şurubu ve Hindistan cevizi, çok az Hindistan cevizi yağı kullanarak yapılmıştır ve blenderda yapılmıştır.
Hı hı.
Pişirme yok.
Hı hı.
Ve buzdolabına koyduğunuzda inanın üzerindeki süsleme Hindistan cevizi tozu, o da zaten son derece sağlıklı. Yediğiniz zaman gerçek brownie'den hiçbir farkı yok. Görüyoruz, görüntü olarak da farkı yok. Ancak gerçek brownie'nin şimdi kilosuna dikkat eden hanımlar için aşağı yukarı bir 400-450 kalori civarında olduğunu hepimiz okuyoruz, biliyoruz.
Neredeyse almamız gereken oranın 1/4'ini bir brownie ile almış oluyoruz gün içinde.
Evet ve üstelik işlenmiş karbonhidratla yapıldığı ve rafine şekerle yapıldığı için de zaten son derece asidik bir besin. Oysa burada hem kalori değeri olarak aşağı yukarı 180-160 kalori civarında, hem de aynı zamanda içindeki her şey vücudunuzla uyumlu sindirim olarak.
Hı hı.
Glikoz indeksi vücutla uyumlu. Bu çok önemli. Yani ben bir şeker hastasına bile çok az miktarda brownie yedirebilirim.
Herhangi bir şekilde zarar vermez. Eğer günlük yiyeceğini ona göre alkali yapıda ayarlıyorsam çok rahat tüketebilir.
Bir izleyicimiz sormuş, hamileler için özel bir tavsiyeniz var mı? Veyahut da bu alkali beslenme düzenini hamilelik esnasında da olduğu gibi devam ettirebiliyor muyuz?
Evet, lütfen. Şimdi her şeyden önce alkali beslenme bir diyet değil. Yani başladınız, 6 ay yaptınız, sonra normale döndünüz değil.
Hı hı.
Bu gerçekten günlük hayatınızın içinde ufak değişikliklerle yaşamınıza sokacağınız bir şey. Hamile hanımların çok daha özellikle dikkat etmesini şu yüzden öneririm. Çünkü biliyorsunuz bebek de zaten annenin beslendiğiyle besleniyor.
Tabii. Ne alırsanız onu alır.
Evet, inanın ilerideki davranış biçimini, sinirlilik veya mutluluk halini, hiperaktivitesini, okuldaki başarısını, gelişimini, toplumdaki kariyerindeki başarısını o beslenmeye borçlu olacak.
Evet.
Çünkü alkali besinler bizleri daha konsantrasyonu yüklü, güçlü, özür dilerim, daha yüksek hafızalara sahip, daha enerjik olduğumuz için daha çalışkan, daha kendiyle barışık, mutlu yapacak.
Hı hı.
Bu yüzden bebek hamile aşamasındayken de mümkün olduğunca sebzeler, hemen hemen çoğu yüksek alkali atık bırakan besinler.
Peki et?
Et tabii ki asidik. Ancak et yemeyeceksiniz diye bir şey söylemek mümkün değil. Çünkü etobur bir ülkeyiz.
Bir de hamilelikte çok salık verilen bir şey biliyorsunuz.
Evet, evet.
Et tüketilmesi B12'nin çocuğa geçmesi için çok önemli.
Tabii. Evet, B12 bitkisel kaynaklarda var ama çok az ihtiyacımız ve destek olarak almamız lazım eğer vejetaryen besleniyorsak.
Evet.
Et tabii ki, ancak etin açık havada ve doğal yemlerle beslenen bir hayvandan olmasına özen göstermelerini özellikle altını çizerek söylemek istiyorum. Şimdi etin bize inanılmaz zarar olarak dönmesi yanlış şekilde tükettiğimiz ve yanlış eti tükettiğimiz için. Yanlış şekilde nasıl tüketiyoruz?
Pişirirken hata yapıyoruz.
Pişirirken yaptığımız hata hadi bir derece, çünkü çok fazla pişiriyoruz. Aslında İtalyanlar gibi az pişmiş yemek doğrudur.
Evet.
Eti biraz hafif kanlı olacak.
Kanlı.
Doğrusu odur.
<chuckles> Onu da biraz.
<laughs> Bunun yanında eti yerken mutlaka yanına pilav, patates kızartması veya patates püresi, nişastalı bir besin ekliyoruz. Besin kombinasyonları hiç üzerinde konuşulmayan, kitapta çok yer verdiğim bir şey ki bunlar çok önemli noktalar.
Doğru.
Nişastalı besinlerle proteinleri bir arada tüketmek sindirim sistemini ekstra yoran Ve vücudu yıpratan, böylece hastalıklara zemin hazırlayan bir yapıdır ve yüksek asidite oluşturur. O yüzden demiyoruz ki patates yemeyin ama patatesi öğlen tek başına yiyorsanız veya pilavı sebzeyle beraber, salatayla beraber akşam etinizin yanında mümkün olduğunca 100 gram et mi yiyorsunuz? Onun yanına 300 gram kadar en azından salata ve buharda veya haşlama pişirilmiş, doğru pişirilmiş sebze koymaya çalışın.
Sebze ve et kombinasyonu son dönemde zaten artık restoranların mutfağında da çok var.
Evet.
Biz istemesek de aslında seçenek olarak patates biraz çıktı.
Evet.
Biraz daha obeziteyle de mücadele kapsamında sebze destekli side dish dediğimiz daha yan yemekleri ve besleyici şeyleri görüyoruz.
Evet. Olması gereken. Evet.
Miyase Hanım, vaktimiz doldu ama o kadar güzel anlatıyorsunuz ki burada da hediyelerimiz var.
Evet.
İzleyicilerimize biz sizin adınıza çok teşekkür ediyoruz. Bize getirdiniz bunları.
Rica ederim.
Paylaşacağız izleyicilerimizle. Sağlıklı beslenelim diye sağlıklı atıştırmalarımız var ve çok da güzel bir alkali yaşam ve mutfak kitabı sevgili Miyase Bülbül'ün yazdığı ve size yoldaşlık edecek, önünüzdeki günlerde en sağlıklı şekilde beslenmenizi sağlayacak bir kitap. Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar buluşmak dileğiyle diyelim.
Rica ederim.
Bir virgül olsun sohbetimiz için.
Evet, inşallah.
Bu arada yayınımıza da bir virgül olsun. Çünkü az sonra tekrar karşınızda olacağız. Bizi tekrar kabul ederseniz eğer çok keyifli sohbetler devam ediyor olacak.